Dört pervanenin önemli hareket özgürlüğü sağladığı quadrotor sınıfı bu mini insansız araç üç üniversite öğrencisince geliştirildi.
Sensörlerimiz var, gyroskopumuz var, havadaki açısını e, tanımlayan. İvmelenme sensörleri var, havadaki ivmesini bize belirten. Basınç sensörümüz var, havadaki e, konumunu bize veren, havadaki havanın basıncını ölçerek havadaki e, yüksekliğini, yerden yüksekliğini bize veriyor ve onu sabitlememizi sağlıyor.
Çankaya Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği Bölümü öğrencileri Emir Özgür Özbek, Burak Sönmez ve Umut Şeker, bazı büyük firmaların yıllardır üzerinde çalıştığı quadrotoru sekiz ayda uçurmayı başardı.
G P S'imizde de havadaki koordinatlarını alabiliyoruz. Bu koordinatlarda sürekli durmasını isteyebiliyoruz ya da yeni koordinatlara otonom olarak kendisinin ilerlemesi için emir verebiliyoruz.
Aracın görev bilgisayar yazılımı da Çankaya Üniversitesi'nde yapıldı.
Bunun üstüne ileride kameralar, işte başka sensörler takılıp direkt aşağıyla görüştürülebilmesi mümkün. Güvenlik amacıyla bir bina tesis güvenliği, binanın koridorları içinde dolaşabilir. Binadaki tüm tesislerin herhangi bir yerine gidip bakabilir. İnsanların girmesinin zor olduğu yerlere girip çıkabilir, tehlikeli olduğu yerlere. Oradaki görüntüleri veya diğer bilgileri alıp aktarabilir.
Uçağın gövde yapısı öğrencilerce tasarlandı. Tasarım Çin'e gönderildi ve gövde karbon fiber malzemeden yaptırıldı.
Projenizin desteğe ihtiyacı var mı?
E, Var, evet, sponsora ihtiyacımız var. E, Çünkü bu şimdiye kadar hep bizim kendi mütevazı bütçelerimizle gerçekleşti. Do- do- dolayısıyla bir sponsor bulduğumuz zaman bunu çok daha hızlı, çok daha teknik özellikleri gelişmiş bir hale kısa zamanda getirebiliriz.
Proje ekibi ilk olarak TÜBİTAK'a başvuracak.